Merhaba arkadaşlar. Evet, yavruları içeri koydum. Gurce'yi içeri koydum. Azat ve Bozi. Şöyle bir Azat'ın babasının hareketlerini görünce bayağı mutlu oluyorum, hoşuma gidiyor. Şimdi Bozi'de kızan belirtileri başladı. O yüzden Bozi'yi getirdik, pitonun yanına koyacağız. Bozi'yi içeri koymadan önce hemen yavruları, fıstığı, Gurce'yi hepsini içeri koydum. Böyle daha rahat çünkü Bozi girişte bir böyle hemen bir har hur hur yapıyor diğer köpeklere. Zaloşki'yi açacağız. Zaloşki büyük ihtimal atlar gider. Hey hey hey, sakin sakin. Tamam tamam tamam. Bozi de sinirlendi. Zalo şaşırma oğlum, ne yapıyorsun? Dur. Zalo gel. Hop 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 hop. Heh. Evet. Zalo'yu güvenli bir şekilde açtık. Rüzgar hemen çıkıyor. Fırlıyor. Zalo dediğim gibi birazdan uzun atlamayı yapar. Dur Zalo, dur dur dur. Isınma hareketlerine başladı Zaloşki. Evet, Azat mevzuyu çözüyor şu anda. Zalo şimdi düşecek işerken. Sanki ne kadar ayağını kaldırıyorsa o kadar erkek oluyor. Bak bak bak. <laughs> Hey Zalo. Bakın size söylediğim olay, yemek konusunda Zalo geliyor, Azat'ın elinden yemeğini alıyor. Bakalım böyle kızan zamanında Zalo Azat'a baskınlık kuruyor mu? Ben Zalo'yu açtım atlasın gitsin diye Zaloşki. He? Zaloşki. Atlamazsın sen şimdi. Sen öyle bir uyanıksın ki, öyle bir üçkağıtçısın ki seni şimdi var ya vinç getirseler çıkaramazlar bu tellerden dışarı. Zalo'nun bakışları kes. <laughs> Lan Zalo düşeceksin oğlum. Şöyle eşek. Oo. Tabii buldu Zalo gibi yakışıklıyı. Fırlamalık desem var. Sportmenlik desem var. Seni sana her gün tavşan getiririm vaadiyle Bozi'yi kandırabilir.
Ulan Zalo amma işedim be. Bak gene işeyecekti, vazgeçti. Geçen ayağını yarım saat kaldırdı, bir gram işemedi. İşeme manyağı bak. <laughs> Zalo lan yeter oğlum yeter. <laughs> Hasta oldun ama bırak tamam yeter. Zorlama kendini. Bak. Zalo Azat'tan büyük yaş olarak. Yavrularımızı koyduk. Yani yorumlarda yazılmış yavruları getirsen iyi olur, çiftlikte şey oluyor diye. Şimdi bir ee, <clears throat> köpeğin damarını tabii ezdirmemek lazım. Çok ezdirmeyeceksiniz. Yani böyle boğarlarsa, e, ciyaklatırlarsa, çok e, üç beş gün böyle yerden kalkamayacak hale getirirlerse hayvan zaten bozulur. Ama bir yerde damar neyse o kadarını gidebilirsiniz. Yani köye getireyim. Tamam köye getireyim. Fakat dediğim gibi tavuklara saldırıyorlar. Yani iki arada bir deredeyiz. Haçam. Eşeğim benim. Oo, ne oluyor? Dağıtıyorsunuz ortalığı ya. Bakın bakın. Benim hızlıklarıma bakın. Uluş. Tosunum. E, Zalo nerede? Ha, Zalo da atlamadı. Hayret. Piton'la yarın öbür gün eşleşir. Erken olması güzel oldu. Çünkü Piton ve Bozi'nin yavruları için heyecanlıyız. Valla Bozi Zalo'ya aşık olmuş. <laughs> Zalo'ya bak. Lan Zalo. Eşek Zalo. Atlayacak. Heh. Gördünüz mü? Adam özgürlüğüne düşkün ya. Kızan mızan hiç daha artık. Artık baktı Zalo. Bunların da bize evereceği yok. Biz de hiç ümitlenmeyelim. Ama bilmiyor ki Zalo için, Zalo hakkında çok güzel planlarım var. Zalo'ya sürpriz olacak. Azat Paşa. Utangaç. Utandın mı? Yanaşamıyorsun bakıyorum Bozi'ye.
Bakın babam buraya, yani babama da aslında söyledim yani boşuna uğraşıyorsun Zalo, ne yapsan atlar. Ha işte bu adam mesela gelmiş bir sıra daha tel çekmiş. Ne bileyim yükseltmiş bir yirmi beş otuz santim. Bir şey fayda etmiyor Zaloşki'ye. Kız seni beğendi lan. Tosunum benim. Bak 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 babası gibi aynı ya. Dur. Azat tut o. Benim eşeğim benim. O kadar zeki ki. Babası gibi aynı. Senin ağzını burnunu yerim lan ben. Ne oldu lan sana? Oğlum gidiyorsun pitonla uğraşıyorsun ikide bir. Ya Azat. Bak kanatmışsın ya ağzını. Ha Zalo geliyor. Zalo birazdan da içeri atlarsa hiç şaşırmayın. <laughs> Birazdan da içeri atlarsa hiç şaşırmayın. Zalo şimdi çıktı bir gezdi geldi. Hiç affetmiyor valla. Bir dışarı atlıyor, içeri geliyor. Zalo ne yapıyor? İyi ne yapayım sen ne yapıyorsun? Bir de atlıyor gidiyor. <laughs> Ulan Zalo. Zaloçki. Eşek herif. Hatırlıyorum da o kanaldan çıkardığım zamanı. Suratını yediğim o zaman gelmiyordu yanıma. Zorla ensesinden tuttum çektim. Ta ne zamandan o zamana bu. Ne kadar vakit geçmiş. Evet Azat Paşa. Şöyle seni bir içeri alalım. Asıl damadı çıkaralım. Tehlikenin farkında mısınız? Rüzgar bomba gibi geliyor. Rüzgarımız güzel dişi arkadaşlar. Böyle bir inceleyin bakın. Tip mip fizik. Genç bir dişi. Allah'ın izniyle rüzgarla yolumuz uzun olabilir. Piton Paşa gel bakalım. Gel oğlum gel, utanma gel. Gel bakalım hatunun yanına. Güzeller güzeli. Şunların güzelliğine bakın ya maşallah. Gerçekten. Piton gel gel. Bir, bir konu var, konuşmamız lazım. Bak gel, kızı getirdim senin yanına. Zalo eşeğe eşeğe gidiyor. Hah. İnci de gidiyor peşinden. İyi. Zalo gitsin köye. Evet. Tamam. Mevzuyu çözdü.
Şunu dikkat ettim. Büyük köpekler gerçekten zor kilo alıp hızlı kilo veriyorlar. Piton mesela gezdi, doldu. Bayağı iyi bir hale geldi. Spor yaptı tabii ki, yani yaratılış gereği bir kası çalıştırdığınız zaman gelişir. Piton o anlamda gerçekten iyi gelişti ama işte bu rüzgar aşkı pitonu solucana çevirdi. <laughs> Piton oldu solucan. Evet. Yan yana koyacağız. Oo. <laughs> Piton seni böyle görmemiştik lan hiç. Eşek sıpası. Pitona bak, ağır abilikten çıktı. Dans ediyor resmen. Bozi beni çok seviyor. Bozi'nin dinamikliği Piton'un çok toplayacak. Bak rüzgara bak. Bozi e, dinamik köpek. Yani görsel olarak çok enerjili bir köpek. Piton'da boy, post, fizik, yakışıklılık, renk birleşince gerçekten harika olacak arkadaşlar. Fıstık yapma kızım öyle. Hmm. Çok mu sevmedin Bozi'yi? He? Fındıkım benim. Bozi'yi sevmedin mi? Gözlerini yerim ben senin. Bak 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 bak. Bozi ona hiç yaklaşma. Ben sana söyleyeyim. O senin gazozuna ilaç atar. Fıstık. Tamam kızım benim, tamam. Fındıkım benim. Of, fındıkım. Seni birazdan çıkaracağım, seveceğim, tamam mı? Onları koyayım içeriye. Tamam mı kızım benim? Eyvah. Asıl psikopat burada. Asıl, asıl manyak burada. yedi altmış beş Yıldız.
Yıldız'ın bazen bana fotoğrafları geliyor. Abi bu yıldız mı diye gönderiyorlar. Bir bakıyorum yıldız. Davarda çekilmiş. Sivas'ta bir kangal çiftliğinde yıldızın fotoğrafı geliyor. Acaba diyorum bu benziyor mu? Yoksa bizim yıldız mı gerçekten? Kuyruk atmalarına bakıyorum aynı. Boya posa bakıyorum aynı. Tipe bakıyorum aynı. Dediğim gibi bir kangal çiftliğinden fotoğraf geliyor. Bir davarda bir fotoğraf geliyor. Abi baksana bu dişi yıldıza çok benziyor diyorlar. Gerçekten de aşırı benziyor. Belki de yıldız. Bilemiyoruz. Hava var ya arkadaşlar, şu an bak bir tane kapşonlu giydim. Kalın. Bir tane üzerinde kalın mont var. Bu mont kışın giyiyorum. Yani bu mont birçok kişinin üzerinde görebilirsiniz. Bu mont iyi bir mont. Bunu bana hediye ettiler zamanında bir izleyicim. İyi bir marka. Kışın da üşütmez bu. Üşüyorum ya şu anda bildiğiniz. Yani yirmi iki Temmuz'dayız. Şu an bildiğiniz üşüyorum. Ya köylüler isyan edecekler artık yani. Gerçekten demin Uğur'la konuşuyoruz. <laughs> Adam şimdi söylemeyeyim söyle bu ne diyor ya, yeter diyor artık. Kar yağacak diyor ya. <laughs> Yani gerçekten kar yağacak. O duruma geldik. Hayırlısı olsun diyelim. Piton Reis. Çapkın. Evet. Onları içeri koyalım. Biraz da doçka. Evet, devleri kafeslerine koyduk. Önümüzdeki zamanlarda inşallah eşleşme olur. Piton, Bozi de Piton'a şöyle biraz alışsın. Yanaşsın. Burada ilk kız arkadaşı Rüzgar biraz kıskanabilir ama çok yapacak bir şey yok. Fıstığımı çıkarayım. Az kaldı kızım, tamam mı? Yavruların gitsin, seni açacağım, tamam mı kızım benim? Mecbur böyle. Tamam mı benim yıldızım? Hadi gel bakalım. Hadi dışarı. Aferin. Oh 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 oh. Oy benim paçam benim. Eşeğim benim eşeğim. Ulan sizi nasıl köye götüreceğim ben ya? Gelin bakalım.
Azat'ı bu akşam açmayacağım çünkü Bozi Kızan'da ee, savaş çıkar yani burada kafeslerde. Yan yana dursunlar, güvenli olsun. Betonları da kıramazlar herhalde. Piketleri. Oh. Oh. Tamam tamam tamam. Hoş benim eşek eşek. Oy benim fındıklarım benim eşeklerim. Tamam hoş benim tamam. Evet, Doçka da şöyle koştursun. Oynasın. Biraz nefes alsın. Nefes versin. Sonra içeri koyacağız. Aslında Doçka'yı bırakabilirim. Doçka atlıyor. Geçen köye getirdiğimde karabaşların ikisi yenikler. Doçka'nın üzerine böyle bir koştular. Doçka şöyle bir durdu. Şöyle bir dikildi. Kafayı böyle sağa bakıyor. Sola bakıyor. Hiç şey yok. Yani korku belirtisi yok. Bir adım bile geriye atmadı. Ay dedim Doçka'ma bak. Keşke çekebilseydim o anı. Müthişti gerçekten, o anı görmeniz lazımdı. Fıstık. Fındıkım. Üf, çok kıl döküyorsun ha. Fıştık fıştık. Akıllı kızım, şu taraklardan almam lazım. Bu bizdeki taraklar iyi değil. Bir tarak var, onu geçen gördüm. Bayağı iyi tarıyor. Bizdeki demir. Tarak bayağı iyi. Onu bir araştırmak lazım. Yani tarıyoruz, ağzımıza burnumuza gidiyor. Biraz böyle şey oluyorum yani. Mide bulantısı demeyeyim de. Sonradan sürekli şey yapıyorum. İkide bir sanki ağzıma kıl kaçmış gibi ikide bir ağzımı çalkalıyorum. Dilimle oynuyorum. Tik oluyor. Azat da o. Dün geceden beri dışarıdasın oğlum. Rüzgarla beraber ol, tamam mı? Burada kal. Görüyor musunuz? Doç, Doç, Doçka'ya yapıyor. Doçka da artık ben herifim diyor. Onu ciddiye alıyor. Oy benim paşam gel bakayım lan. Sen... Oh nasıl öpüyor beni, bak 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 bak. Bak beni nasıl öpüyor bak. Oh ağzım burnum öpüyor. Bak bak şerefsizime bak bak. Benim façama bak façama. Oğlum faça kamera kapanmış. Oh öyle bir sevdim ki onu. Öyle bir sevdim ki bunları. Façamı o kadar çok sevdim ki özlemiş beni. Fıstıkım. Oy benim canlarım ya. Bir taneler ya, bir taneler.
Fıstıkım. Fındık fındık. Akıllı benim fındıkım. Loçka dur oğlum dur. Ayı gibi geliyorsun lan. Eşek gel. Loçka paşa. Bak bak bak. Çapkın bakışlara bak. Bak şunlara bak bak. Ne oldu paşa? Ne oldu benim paşam? He? Ne oldu benim oğlum? Benim paşam anıl. Tosunum anıl bu. Aferin benim kızıma. Hepinizi gezdiriyoruz. Loçka bir on dakika daha bekleyelim. Loçka biraz daha gezsin. Rüzgarı bugün çıkaramadım. Aslında aklıma gelmedi. Yavrular içerideyken rüzgarı bir çıkarabilirdim. Gurce ile boğuşuyor. Gurce'yi de koyduk da çıkardık dışarıya. Rüzgar Hanım yarına kadar sabretsin. Rüzgarı da yarın bir gezdiririm. Güzel bir. Çiftlikte arkadaş, burası arkadaşlar burası yeterli bir alan yani gayet. Hani köpek depara kalksa zaten şöyle bir şöyle oradan koşsa, bu taraftan gelse, buradan dönse gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Yani elden gelen budur. Şu yukarılar bize ait. Sonra şuralar bize ait. Ee, şu yan taraf sınır burası. Yani burada genişletme olabilir. Biraz bir, bu tarafa gidebiliriz mesela şöyle. Bu ilerisi için. Bozimizle Piton çok yakıştılar. Kızım, yarın geleceğiz, tamam mı? Burada vakitlerini geçirsinler. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.